Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür, bin bir şükür her halinize diyelim. Bakalım Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekler? Aşk, iş, maddi konular, dilekleri ve niyetleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek vermek isteyenler videonun alt kısmından teşekkürler bölümünden destek verebilir. Üye olarak da desteklerinizi sunabilirsiniz. Bakalım kartlarımızın sizlere mesajları nelerdir? Şöyle iyicene karıştıralım. Hangi konu ile alakalı muzdarip olduğunuz durumlar var ise halas olmanız temennisiyle diyelim. O da kendini atıverdi ama <laughs> sekizinci bir gün yok arkadaşlar. Sezgilerinizin son derece kuvvetli olacağına dair bir kartımız gelmişti. Onu kaldırdım yerine. Bakalım. Evet akrepler, haftanın genel enerjisi olarak maddi kazanç, kurulan iş ortaklığı, aşk ve para konusunda yükselişe geçmek. Maddi olsun, manevi olsun inşallah yükselişe geçeceğiniz görülmekte. Lakin önünüze taş koymak isteyenler çok fazla olacak. Özellikle son zamanlarda. Elinizi neye atarsanız atın, basiretsizliğinizin bağlanması için sizinle o kadar çok uğraşacaklar ki. Aracı bulmalar mı dersiniz, piyon kullanmalar mı dersiniz?
Yapmadıkları konu, eylem kalmayacak. Ellerine de geçecek, kötülükten başka bir şey geçmeyecek. Size yaptıkları kötü blokajların kendi başlarına geçmesinden başka bir konu da geçmeyecek. Kendi kendilerini mahvetmekten, bedbaht etmekten, perişan etmekten başka ellerine hiçbir şey geçmeyecek. Ama bunu biliyorlar da bilmiyorlar. Uyanmışlar. Biz ne yaparsak yapalım Akrep Burcu hanımını ve beyini asla yıkamayız. Evet, yaptığımız karanlık büyüler bize dönüyor. Gönderdiğimiz musallatlar bize musallat olacak. Bizlere ve töremelerimize musallat olacak. Bunun farkındalar, sizin değil. Size karanlık büyü yollayanlardan, hayatınızı bedbaht etmeye çalışanlardan bahsediyorum. Ama gene de akıllanmamış bunlar hanımlar beyler. Onlar sizinle uğraştıkça sizler daha da yükseliyorsunuz. Hiç kimse Allah'tan büyük değildir. İsterse en büyük hüddamlarla çalışsınlar, en kuvvetli cinlerle çalışsınlar. İnanın bana Allah'tan büyük hiç kimse yoktur. Bazılarınız da bu tür eylemlerde bulunuyor olabilir. Sizlerin de maneviyatı, rahmanileriniz kuvvetli olabilir. Herkesin kuvvetli olsun. Ama unutmamalıdır ki iyi olan kazanır arkadaşlar. Aa, iyiler kaybeder, kötüler hep kazanır diye bir konu yok. Bakın neden söylüyorum. Burada bir yükselişten bahsediyor. Maddi ve manevi kazançlar, yükselişler, ortaklıklar, para konusunda, her konuda bakın aşk, para, bir yükselişiniz var. Ama burada da diyor ki kule. Yani işinizi, verdiğiniz emeklerin heba olması için, zayi olması için uğraşanlar, işinizi başınıza yıkmak isteyenler, evinizi ocağınızı söndürmek isteyenler var. Başarılı olabilecekler mi? Kesinlikle hayır. No, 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 no. Bakın, son gülen iyi gülecek. Beraber, birlik beraberlik içerisinde belki de size yıkım yaşatmak için, hatta aa bu sefer devirdik ya da devireceğiz diyerek birlikte kahkaha atan kişiler şu an kendileri o durumda olabilir.
Ama sizler uğraşmayacaksınız ya. Uğraşsanız zaten vay derler ya, vay anam vay. Kesinlikle. Kalbinizden zerre kötülük geçirmeyeceksiniz. Sadece bana gelen, ben karşımdakinin yansımasıyım. Bin katını alacak nasıl geliyorsa diyeceksiniz. Kötü düşüncelerle de geliyorsa bin katını alacak, iyi düşüncelerle de geliyorsa bin katını alacak. Özellikle bu hafta gene işbirliği içerisinde olan insanlar olacak. Bunların toplaşması, bir araya gelmesi gerekmiyor. Günümüz teknolojisinde yani gerek telefonla gerek sosyal mercilerle anlaşmalar, birlik beraberlik içerisinde kurulacak oyunlar, tuzaklar, entrikalar. Ama bu onların sorunu olacak bunlar. Sizler imtihanınızı kolay geçeceksiniz. Kulenizi yıkmak isteyenler, evinizi, işinizi, kariyerinizi mahvetmek isteyenler kesinlikle bakın sizinle ilgili ne düşünüyorsa kendi başlarına geldiğinde zaten anlayacak. Sizler de ciddi anlamda maddi ve manevi güzel bir yükseliş olacağı görülmekte. Her şeyi tek başına yapmak diyor. Zorluklar ile mücadele. Sıkıntıların kısa sürede bitmesi. Bazılarınız hakikaten derler ya, tek başınıza ordu bir milletsiniz. Her şeyi ama her şeyi tek başınıza yapıyor olarak gördüm sizleri. Her konuda bir başarı, her konuda bir üstünlük. Bakın karanlık bulutları çok fazla üzerinize göndermeye çalışmışlar. Ama kendileri ve töremeleri bunlardan bin kat daha faydalanacaklar. Artık zarar mı görecek, fayda mı görecek orasını bilemeyiz. Size musallat görmeye, göndermeye çalışanlar, Rabbim kabul etsin dualarımızı. Ömrü billah musallatlarla yaşasınlar. Hem de öyle böyle değil akrepler. Çok fena uğraşmışlar. Kafayı sizinle bozmuşlar. Rabbim kolaylıklar versin. Sizle uğraşmak kolay değil. Bunun bilincine varamamışlar. Uğraşsınlar. İyiden iyiye bedbaht olana kadar uğraşacaklar. Ondan sonra da vay anam vay, vay anam vay diyecekler. İş işten geçecek. Kendini feda etmek, suçluluk duygusu, gerçekleri fark edememek, yanlış seçim. Bu aralar yanlış seçim yapmamaya özen gösterin. Mesela kendinizi feda etmeyin. Eğer şimdiye kadar ettiyseniz yapacak bir şey yok. Yani herkes mutlu olsun, kimse üzülmesin gibi hakikatleri sakladığınız durumlar da olabilir. Bazı konularda kendinizi feda ediyor gibisiniz.
Herkesin sizler iyiliğini düşünürken çok büyük nankörlüklere uğramış olabilirsiniz. Bunlar da onların sorunu her zamanki gibi. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. Sosyal statünüzü, iş ile alakalı kariyer ile ilgili bağlantılarınızı, maddi anlamda yükselişinizi çekemeyen birileri bu kaleyi içten dıştan yıkmaya çalışacaklar. Diyorum ya, aracı göndermeler, piyonlar bir şekilde sizi yıkmak için her yol mübahtır diyen kişiler var. Ama onlardan da büyük Allah-u Teala var. Bakın resmen e, ilahi zırhlarla dolu olacaksınız. Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim diyor. İlahi zırhlarla dolu olacağınız görülmekte. Kim ne derse desin arkadaşlar, şuraya tıklayalım. Güzel günler sizleri bekliyor olacak. Maddi ve manevi size düşüş, çöküş yaşatamayacaklar. Sosyal hizmetlerde devlet kurum ve kuruluşlarından size bir iş teklifi gelebilir. Ya da orada çalışan bir kişiden size bir el uzatması gibi durumlarda olabilir. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar pazartesi günü bazılarınız için başlayacak olarak görülmekte. Salı günü içerisinde hiç kimseye güvenmemenizde fayda var. Kesinlikle ve kesinlikle hiç kimseye güvenmeyin. Yoksa pişman olacağınız durumların içerisine girebilirsiniz. Gücünüzü keşfedeceksiniz. Bakın, gücünüzü keşfedecek, ortaya koyacaksınız. Gene böyle altın değerinde fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Bakın, ardınızda güneş sizin için doğacak. Avcunuzda da büyük fırsatlar var. Tılsım ası, büyük bir şans, büyük bir talih parlaması sizlerle beraber olacak. Yeni olanaklar, yeni fırsatlar, size gelecek olan, size sunulacak olan fevkaladenin fevkinde güzel teklifleriniz var. Bu teklifleri değerlendirecek olarak görünüyorsunuz. Belki de şimdiye kadar gelen teklifleri değerlendirememiş olabilirsiniz ya da gelen fırsatları değerlendirememiş olabilirsiniz. Geri çevirdiğiniz teklifler de dahil olmak üzere güzel fırsatları bu sefer bazılarınız kaçırmayacak olarak görülmekte. Olumlamaları, güzellikleri elinizde, avcunuzda tutacaksınız. Bakın, evren size tüm mucizelerini sunacak akrepler.
Hakikaten ama hakikaten evren size tüm mucizelerini sunacak olarak görülmekte. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir diyor. Size yıkım evet yaşatmaya çalışacaklar ama başaramayacaklar. Yürekten istediğin, canı gönülden istediğin şey her ne ise bu konuda da amacına ulaşacaksın. Aynı zamanda kafanızı kurcalayan soru işaretlerinden de kurtulacağınız görülmekte. Bakın, karınız, kocanız, sevdiğiniz kişi her kimse, bununla aranızı açmak isteyen birileri evet olacak. Başarılı olabilecekler mi? Kesinlikle ve kesinlikle başarılı olamayacaklar olarak görülmekte. Ya ben ayrıyım zaten şu an ayrı yerlerde kalıyoruz diyenler varsa ya da sevdiğiniz kişiyle tamamıyla bir kopukluk oldu ise sanki böyle sizin ilişkinizi destekleyen melek ya da korunduğunuz melaikeler var gibi. Ya böyle resmen sizi dış etkenlerden koruyor gibiler. Kim ne yaparsa yapsın asla ve asla kat'i suretle sizi ayıramıyorlar bakın. Gene bir aradasınız. Gene birlik beraberlik içerisindesiniz. Belki evinizin etrafına dediğim gibi bir şey serpmeler, dökmeler, evi yıkmak, haneyi yıkmak, haneyi dağıtmak için yapmadıkları hem maddi hem manevi bir takım blokajlar kalmamış olabilir. Gene de ayıramıyorlar. Çünkü neden mi? Dünyanın tüm hüddamları bir araya gelse, tüm kötü, olumsuz şeyleri bir araya gelse, Allah istemedikçe hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Eğer Allah müsaade ediyorsa da büyük bir imtihandan geçiyoruz demektir. Bu imtihanların çoğunu zaten sizler vermiş gibisiniz. Bakın, bu imtihanların çoğunu sizler vermiş olarak görünüyorsunuz. Değneklerin dokuzlusu, bir takım geçmişiyle alakalı konular gündem olabilir. Yani sizler de bu sefer konuşma enerjisinde olabilirsiniz. Payınıza düşeni alacaksınız. Pastadan büyükçene bir dilim size ikram etmek için gelen bir kişi olabilir. Aynı zamanda Boğa burcu beyefendisi tarafından desteklendiğiniz, sevildiğiniz görülmekte. Sizi canından çok seven, sanki Boğa burcundan olan bir kişi görünüyor. Resmen bu kişi sizi canından çok seviyor gibi görülmekte. Bir takım konularda çaresiz kalabilirsiniz. Sizi el kolu bağlı koymak isteyen birileri var ama Boğa burcundan bir beyefendi de asla müsaade etmeyecek olarak görülmekte. Güzel, sevinçli haberleriniz var. Hedefinize ve amacınıza kesinlikle ve kesinlikle ulaşıyorsunuz. Pastadan büyük dilimi alacağınız görülmekte. Ee, harika fırsatlar var.
Aklınızdaki kişi neler söylüyor? Aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle, sevdiğiniz kişiyle şu an bir tartışma, bir takışma içerisinde olabilirsiniz bazılarınız. Eğer böyle bir durum yok ise sanki bu hafta içerisinde aklen ve kalben her kimi seviyor iseniz, her kimi düşünüyor iseniz akrep burçları, bakın kocanız olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir, karınız olabilir, her kimisi. Bununla aranızı açmak için çok fazla uğraş içerisinde olacaklar. O kadar çok uğraşacaklar ki aranızı açmak için. Başarılı olabilecekler mi? Birazcık huzur bozma açısından karşılıklı strese girebilirsiniz. Karşılıklı takışmalara, laf, söz düellosu'na girebilirsiniz. Bu da sizi yıkmak için harcadıkları çabadan kaynaklanmakta. Kim ise bunlar ama kendi başlarına dönecek. Bunu biliyorlar ya da bilmiyorlar, ayrı bir konu, ayrı bir mevzu. Konu her ne olursa olsun. Böyle bakın, yıkılan kule. Bir takım sorunlar yaşamanız için bazı eylemlerde bulunan birileri olabilir. Onlara karşı dikkatli olacaksınız. Onlar yüzünden gerek sevdiğiniz, gerek eşiniz, her kimse kavgalar, tartışmalar, sorunlar, problemler yaşayabilirsiniz. Ama sonucunda onların istediği gibi bir ayrılık görünmüyor. Bakın, yeniden birleşmeler, yeniden kavuşmalar ya da olaylar tatlıya bağlanmalar gibi durumlarınız söz konusu olacak. Zaten sen benim tek hayalimsin, tek dileğimsin. Seni çok seviyorum diyen bir karşı cinsiniz var. Bu kişiden artık size bir sürpriz mi gelecek? Sizin hoşunuza gidecek bir eylemde mi bulunacak? Yani seni mutlu etmek için elinden geleni yapacak olan bir karşı cins var. Şimdiye kadar vermediği emeği, şimdiye kadar göstermediği çabayı hepsini aynı anda gösterecek gibi görünüyor. Evet, sizler birazcık as, bu aralar asabi, sinirli ya da haklı yere tartışmaya açık olabilirsiniz. Ama çok fazla uzatmayacaksınız. Çünkü bilinçli bir kişiliğiniz var. Neden böyle oluyor? Niçin böyle oluyor? Birilerinin gönderdiği enerjiden dolayı böyle olduğunun farkına vardığınız için sizler de gerekli önleminizi ve tedbirinizi alacaksınız.
Sonuçları ne olursa olsun uğraşmasınlar diyeceksiniz. Kim benimle uğraşıyorsa karşılığını alacak diyor gibi gördüm sizleri. Zaten burada da çok da güzel bir şekilde karşı tarafa yansıma olacak. Parasal anlamda gelecek olursak zaten para elimde diyorsunuz. Tılsım elimde, para elimde. Daha ne olsun arkadaşlar? Maddi ve manevi çok güzel yerlere geleceksiniz ve amacıma, hedefime ulaştım diyeceksiniz. Gönlünüzde her ne var ise inşallah amacınıza ve hedefinize burada ulaşacağınız görülmekte. Ya böyle büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Sadece hani şimdiye kadar yaptığınız iyiliklerden birazcık pişmanlıklarınız olabilir. İyiliğinizi hak etmeyen kişilere karşı yaptığınız iyiliklerden büyük bir nankörlük doğmuş gibi. Olsun diyorsunuz. O da benim derler ya sadakam olsun diye. Belki de bu yüzden bir takım kötülüklerden bir şekilde size, size yıkım yaşatmak için uğraşanların niyetlerini anlıyor gibisiniz, seziyor gibisiniz. Sezgileriniz daim olsun diyelim akrepler. Asla sektirmiyorsunuz hiçbir konuyu. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hayırlı olan dileklerinizin kabul olması temennisiyle. Her şey gönlünüzce olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.